Kendi yalanlarına inanıyorlar, bizim doğrumuza inanmıyorlar. Öyle de bir zulüm var yani. Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyasını izledikten sonra bir sürü yazar çizer çıktı, dedi ki takiye yapıyor. Verdiği sözlerin hiçbirisini yerine getirmeyecek. Bu konuyla ilgili yeğenimle oturdum, tartıştım. Dedim ki şu anda Ekrem İmamoğlu'na haksızlık yapılıyor. Gerçekten bir sene gibi bir zaman tanınması lazım. O bir senenin sonunda icraatlarını göreceğiz. Dedi ki dayı senin de araban var, benim de arabam var. İstersen arabasına iddiaya girelim. Heh tamam oldu diyecektim, dedim ki ya yok dedim. İddiaya girmeyelim dedim. Bekleyip görelim. Bekledik, gördük. İşte ben tatilini bile savunmuştum. Ancak son dönemlerde gözle görülür o kadar çok iğrenç şeyler yapılıyor ki gerçekten İstanbul'un hani 5 senesi kayboldu diyordum ya ben. Ne kadar haklı çıktığımı anlatamam. Vermiş olduğu hiçbir sözü yerine getirmedi. Biz sözünü yerine getirmeyeceğini tahmin edebiliyorduk ama bunun üzerine ekstra şeyler yapması da gerçekten rahatsız etmeye başladı. Hani Ekrem İmamoğlu'nu işte Cumhurbaşkanlığına aday göstermeye çalışanlar bile olmuştu. Mütevaziliği, beyefendiliği, işte Kur'an-ı Kerim okuması, camileri gezmesi, yardım kampanyası yaptı. Ya yardım yaparken ben utandım ya. Hiç unutmam, Ramazan ayındayız. Ben bir tane CHP'li arkadaşa dedim ki ya siz de vatandaşın gönlünü kazanmak için hani bir erzak falan dağıtın fakir fukaraya. Aa vallahi fena fikir değil dedi. Ramazan erzağı dağıtıyorlar. Orucun 3. 4. günü. Bir araba gönderdiler. Garip gurebaya erzak dağıtıyorlar. Ben de gazeteciyim. Fotoğraf çekmeye çalışırken bir baktım ki erzağı dağıtan ağzında sigara var. Dedim birader sen Ramazan erzağı dağıtıyorsun ama ağzında sigara var. O benimle Allah'ın arasında dedi. Onu biliyorum dedim, seninle Allah'ın arasında da ama vatandaşa biraz ayıp oluyor. Bu da senin vatandaşla olan arandaki mesele. Dinletemedim. En sonu dostumu aradım. Dedim ki ya keşke ben teklif etmeseydim, siz de bunu yapmasaydınız. Çünkü adamı kovdular. Dediler ki ulan sizden gelen malzeme Allah'tan gelsin diye peşlerine düştüler. Canlarını zor kurtardılar. Pandemide bir yardım dağıttılar da evden eve. Kumanya gönderiyorlardı. Ya dedim ki bu evlerin kumanyaya ihtiyacı varsa biz ölmüşüz, ağlayanımız yok. Rezidanslara kumanya gönderiyorlar. Tam teşekküllü güvenlik, işte X-ray cihazı var. Zaten onlar da belediyeden gelecek olan erzağı bekliyorlardı. Ölmüşlerdi. Sonra diğer bir görüntü gözüme çarptı. İSKİ arabasında yine insanlar su kuyruğuna girmiş. Tankerden su dolduruyorlar. Yani yıl olmuş 2020. İstanbul gibi metropol bir şehirde yaşadığımız duruma bakar mısın? Bir de Kemal Kılıçdaroğlu çıkmış demişti ki kimsenin aşıyla ekmeğiyle oynamayacağız. Namussuz <laughs> siyaset yapacağız dedi. Yani orada gaf yaptı. Gerçi gaf da sayılmaz da ama yani namuslu siyaset yapacağım demişti.
Ya halk ekmeği ucuzlatacağını söyledi, zam yaptı. İşte yollarla ilgili otobüslere, metrobüslere, her şeye zam yaptı. En sonunda Üsküdar sahilinde hani Kız Kulesi'nin karşısında bulunan iki tane büfe var ya, zaten Türkiye'nin şu anda en büyük meselesi o iki büfeydi. Allah'tan yıktı da ufkumuz açıldı. Yoksa yağmur yağmayacaktı. E hani milletin ekmeğiyle aşıyla oynamayacaktınız? E hani herkese süt gidecekti? E hani fakir fukaranın kapısına yemek gidecekti? E biz dönüp de demedik mi ya birader? Ekrem İmamoğlu İstanbul'un yükünü kaldıracak vasfa sahip değil. Bir senede şans verelim, bekleyip görelim. E bekledik gördük ama ilk seçilmeden önce ben dönüp demiştim. Yani Binali Yıldırım'a İstanbul'da ayıp etti. Ancak Binali Yıldırım'ı tuzu kuru. Aç mı değil, açıkta mı değil. AK Parti'nin içerisinde en saygın kimliğe sahip maaşı var. Başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış. AK Parti'nin en önemli figürlerinden birisi. Yani Binali Yıldırım ne kaybetti? E biz İstanbullular kaybettik. Geçen gün metro ile bir Kadıköy'e gidesim geldi. Ya o yürüyen merdiveni bozmuşlar. Tamamen kaldırmışlar. Dedim ne olmuş bunlara ya? Merdivenden çıkınca Allah yardımcın olsun. Yani şunu mu demek istiyor? Biz zenginleri seviyoruz. Yani bir sene içerisinde bunca şey yapıldı. İşte kurban yeri ayrıldı. Adamların kurbanı çürüdü. Ortada kaldı. Herkes çöpe attı. Yani neye eline atıyorlarsa bir şekilde çürütüyorlar, kokutuyorlar. Pandeminin gelişi Allah biraz da yüzümüze baktı ya. Yoksa okulların açılmasıyla bu trafik keşmekeşi, yapılan hizmetlerin şu anda sıfır oluşundan kaynaklı İstanbul birbirini yerdi yani. Bereket versin ki çocuklar hala evden eğitim görüyorlar. İşte sokağa çıkma mokma, yoksa kafayı tırlatır insan. Ha döne döne de söylüyorum, Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun ki bu İstanbul'da işte doğal gazıydı, suyuydu, yoluydu, bunları yaptı da gelen belediye başkanı o hizmetlerden faydalanıp en azından milletin kafayı yememesi üzerine siyaset yapmış olur. Bir de iftira atıyorlar ya. Yolda gidiyorsun, adam yazmış işte metro biz yaptık diyor. İşte Haliç kirletildi biz temizleyeceğiz diyorlar. Ya Haliç temizdi zaten diyorsun. Kendi yalanlarına inanıyorlar, bizim doğrumuza inanmıyorlar. Öyle de bir zulüm var yani. Neyse, bundan sonraki süreçte inşallah İstanbul'un aklı başına gelmiştir. Gerçekten ben de çok isterdim bir İstanbullu olarak her şey çok güzel olsun. Yani her şey çok güzeli boş ver. Her şey çok kötüye doğru gidiyor. Doğru siyaset, ahlaklı siyasete yönelik tavır alırlar da İstanbullu bu geride kalan 3 sene 4 seneyi bir rahat nefes alarak geçirir. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.